Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle geçmiş bayramımızı kutlamayı istiyorum. Gördüğünüz gibi ben 5 gün boyunca sosyal medyadan uzaklaştım ve hiçbir video atmadım kanala. Açıkçası sizlerin de sosyal medyadan biraz uzaklaşıp bayramın tadını çıkartması için video atmadım bilerek. Çünkü bayramda misafirliğe gidersin, büyüklerin elini öpmeye gidersin, ziyaretlerini gerçekleştirirsin, kafanı dinlersin, istirahat edersin ve bunları muhakkak yapmalısın güzel kardeşim. Çünkü bugünlerimizi hepimiz mumla arayacağız. Neyse, gel gelelim videomuzun içeriğine. Cooler Master her geçen gün yeni bir sıvı soğutmayla karşımıza çıkıyor. Bıkmadı sıvı soğutucu üretmekten. Yanımda yeni pl360 Flux serisi sıvı soğutması duruyor. Peki yeni bir farklılık sunuyor mu? Evet, harbiden de sunuyor ve duyduğunuz zaman siz bile şaşıracaksınız. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. İlk olarak kutu içerisinden çıkan fanlardan başlayalım. Radyatörümüz zaten 360 milim olduğundan dolayı doğal olarak 3 tane 120 milim fan çıkıyordu kutu içerisinden. Bu fanlara baktığınız zaman SickleFlow serisine benzetebilirsiniz ama SickleFlow değil bunlar. Çerçevesi yine kare bir formda çünkü radyatör kullanımlarında havanın geri tepmesini önlemek amaçlı bunu bu şekilde yapıyorlar. Kanatçıklara baktığımız zaman buzlu beyaz bir tonda ama kanatlar tamamıyla birleşik bir çerçeveye sahip geliyor. Bunun sunmuş olduğu avantajlardan biri ise girdap yöntemiyle daha spot bir bölgeye hava akışı sağlaması. Kaldı ki özellik noktasına baktığımızda 2300 RPM'lik bir dönüş hızı ve 73 CFM'lik bir hava akışına sahip. Statik basınçta ise 3 mm H2O değerinde. Yani yeni Flux serisi sıvı soğutmada kullanılan bu fanlar gerçekten çok performanslı. Unutmadan fanların uç kısmından iki tane de kablo çıkıyor. Bunlardan bir tanesi adreslenebilir RGB LED'leri kontrol etmeniz için gerekli kablo. Diğeri ise 4 pinli PWM hız kontrol kablosu, yani fanlarını anakartınıza taktığınız zaman otomatik hız kontrolü bir şekilde de kullanabilirsiniz. Fanı buraya bırakıyorum. Şimdi gel gelelim radyatöre. Yine alüminyum malzemeden 12 tane sıvı kanalı yer almış ve sıvı kanallarını birleştirmiş olan ısı yiyici kanatçıklar oldukça sık da dokunmuş. Mat bir siyah olması şahsen benim oldukça hoşuma gidiyor radyatör tarafında. Boru yapısı ise yanılmıyorsam 44-45 santim uzunluğunda fakat önceki serilerden biraz daha kalın bir boru var. Parakort dediğimiz malzemeden koruma katmanı barındırıyor. Hareket imkanı elbette ki var. Pompa tarafında yaklaşık 90 derecelik açılarla sağa sola hareket ettirebiliyorsunuz boruyu. Radyatöre bağlı olan kısımda bir hareket imkanı yok. Ama eğer becerebilirseniz ve kendinize güvenebilirseniz radyatör tarafında da boruyu çevirmeniz mümkün. Ama oldukça sıkı. Benden size söylemesi, muhakkak dikkatli de olun arkadaşlar. Gel gelelim pompanın desteklediği soket özelliğine. Kutu içerisinde zaten gerekli her türlü montaj vidası ve braketler çıkıyor. Arka plandaki videolarda görürsünüz. Soket desteğine geldiğimizde AM4 işlemcilerle zaten kullanabiliyorsunuz. Fakat güzel bir nokta var. Kutu içerine bir de tr4 braketi eklenmiş. Ki günümüzde bulunan böyle 360 milim gibi sıvı soğutmalardaki en büyük eksikliklerden biri o Threadripper için braket koymamaları. Yani seçenek oldukça az. Şahsen Cooler Master bunu dediğim gibi çok mantıklı düşünmüş. Intel tarafına baktığımızda iki tane arka plaka olduğunu görebiliyoruz. Bir tanesi zaten önceki nesil tüm Intel işlemcilerle kullanabileceğiniz brakettir. Bir diğeri ise zaten altında da yazıldığı gibi lga 1700 soket için yapılan braket. Yani Güncel olan 12. nesil Intel işlemcilerle de kullanmanız mümkün. Şimdi gel gelelim pompa özelliğine. Bakın fanlarda zaten bir farklılık yapmıştı. Birleşik kanatlı fan kullanmıştı. Peki yeni Flux'ta pompa nasıl değişmiş? Görüntü itibariyle yine yuvarlak bir forma sahip. Yüksekliği ise oldukça düşük tutulmuş. Yani rakiplerden daha ince bir gövdesi var. Yaklaşık 42-43 milim civarında. Soğutucu yüzeyine baktığımızda oldukça geniş bakır bir plaka görebiliyoruz. Ama çoğu kullanıcı mesela keşke nikel olsaydı diyebiliyor. Şahsen ben de bu noktaya katılıyorum. Ama olsun, bunun da bir zarar yok açıkçası. Fakat Cooler Master'ın Flux serisi pompası artık 3300 RPM dönüş hızında. Ve bu dünyada bir ilk oluyor. Yeni bir pompaya geçmiş. Mesela önceki sıvı soğutmalara baktığımızda 2400 RPM'lerden, 2350 RPM'lerden başladılar. Ondan sonra yeni versiyonlarda 2600, 2750 RPM dönüş hızlarına sahip pompalar kullanıldı. Fakat dediğim gibi bir ilk olarak Cooler Master 3300 RPM'lik bir pompa kullanmış bunda. Peki 3300 RPM'lik bir pompa var diye bir farklılık sunuyor mu? Elbette ki sunuyor arkadaşlar. En büyük farklıysa radyatör ve pompa içinde dönen sıvı miktarının rakiplerden daha fazla olması. Kaldı ki sadece dönüş hızından değil, iç yapı itibariyle bu pompanın daha yüksek pressure yani itiş, basınç gücü mevcut. Isınan sıvıyı ne kadar hızlı ve basınçlı bir şekilde radyatörleri iletip hızlı devir daim yaparsa soğutma performansı da o kadar iyi oluyor. Bunlar dışında bir de sessizleştirilmiş, yani şimdiye dek görüp görebileceğiniz en sessiz pompaya sahip. Testim boyunca 1 gram vızıltı, uğultu, hiçbir ses çıkartmadı. Yani çok güzel bir izolasyonla geliyor. Kutu üzerinde yazılan değer ise 25 desibel arkadaşlar. Yani 3300 RPM'de dönen bir pompanın 25 desibellik düşük bir ses sahibi olması gerçekten muazzam bir seviye. Son olarak pompanın ucundan yine çıkan iki tane kablo var. Yani çok ahım şahım kablo kirliliğine sebebiyet vermiyor. Bir tanesi yine adreslenebilir RGB konnektörü. Diğeri ise 4 pinli pompanızın PWM hız kablosu. Pompayı da bir kenara bırakalım. Canlı testi dediğim gibi göreceksiniz. Son olarak kutu içerisinden çıkan kontrolcüden bahsedeyim. Yeni ARGB Gen 2 kontrolcüsü biraz değişmiş. Önceki modellerde mesela kontrolcü üzerinde tuşlar bulunuyordu. Bunda o tuşlar kaldırılmış. Toplamda 3 port adreslenebilir RGB'lerinizi takabileceğiniz girişler yer almış. Sol tarafında ise USB girişi ve bir de power bağlantısı bulunuyor. Kutu içerisinden zaten güç bağlantısı için bir tane SATA kablosu ve yazılım kontrolü için USB data kablosu da çıkıyor. Unutmadan kutu içerisinde fanlarınız için üçlü çoklayıcı PWM kablosu da var ve bol bol LED bağlayabileceğiniz bir RGB çoklayıcı kablo da çıkıyor. Kaldı ki tüm RGB bağlantısını ben tek bir kablo ile kontrolcünün bir tane çıkışına bağladım. İki tane çıkış yine boşta kaldı. Bu sayede daha fazla ARGB fanı bu kontrolcüde kullanmanız da mümkün kılınıyor. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim ve canlı kısma geçelim. Kayıtta mıyız? Evet, başladık arkadaşlar. Şu an canlı kısımdayız. Bak, Tüm donanımlar takılı, test bench'ime koymuş durumdayım. Testim yaklaşık kaç? 32 dakikadır devam ediyor. Donanımları sizlere saysam mı diye düşünüyorum. Olmadı bir kamerayı elime alıp sayacağım. Asus'un Maximus Hero anakartı bulunuyor. Z690 chipsetli ve kullandığım işlemci ise doğal olarak 12900K olacak. Ekran kartı sadece görüntü versin diye taktım. DDR5 RAM'ler mevcut. XPG'nin soğutucuyu da görebiliyorsunuz. Çerçevesinde şerit LED'ler yer almış. Şu göbekteki logoyu dilediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz bakın. Bu çok güzel olmuş ve bunun tüm LED piksellerini yazılım üzerinden, Master Plus yazılım üzerinden dediğiniz gibi özelleştirmeniz mümkün. Test bench'im üzerinde radyatörümü zaten şuraya taktım. Fanlar direkt radyatöre doğru da üflüyor. Onu da görün arkadaşlar. Genelde 360 mm sıvı soğutmalar 12900K işlemciyi CPU-Z'de stres testinde yaklaşık 70 ila 78 derece aralığında çalıştırabiliyor. Fakat CPU-Z genelde işlemcinin belli başlı komut setlerini kullanmıyor ABS gibi. Yani sizlerin bu işlemciyle 12900K işlemciyle oyunlarda alabileceğiniz maksimum değerleri sunuyor bir nevi. Yani işlemcinin ağırlıklı olarak sadece frekans üzerinden stres testini gerçekleştiriyor. Şimdi aldığımız değerlere bir bakalım. İşlemcimin yükte olduğunu görebiliyorsunuz sizlerde ve 4.9 GHz frekans aralığında da çalışıyor. Sıcaklıklara geldiğimde solda HW Info'da da zaten açık bir şekilde gördüğünüz gibi maksimum 77 dereceye ulaşmış. Hatta Hardware Info yazılımına baktığımda 12900K zaten verimli bir işlemci olduğundan boşta oldukça serin çalışıyor. 23 derece gibi düşük sıcaklıkları görmüşüz ve dediğim gibi maksimum 77 derece. İşlemci şu an 190, hatta maksimum neredeymiş? Şuradan alttan bakayım güç tüketimi. 193 wattlık tüketimlere ulaşmış. Fanların dönüş hızı ise 1750 RPM'lere ulaşmış durumda. Bu değerler gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani 12900K işlemciyi bu seviyelerde ve yüksek frekanslarda tutabilmek gerçekten zor bir iş. Ama sizler diyeceksiniz ki abi o işlemci 100 dereceyi görüyor. Evet görüyor fakat tamamıyla Prime 95 serisinde ve tüm komut setleri açık bir şekilde görüyor. Arka planda zaten klasörümü hazır tutuyordum. Prime 95'e tıkladım. Test şu an başladı. Fan hızları bak. Fan son RPM'e ulaştı şu an. Kesin 2300 RPM'de dönüyor maksimum devirde. Ve gel bakayım sıcaklık testlerine bak. Şu an ilk aldığımız değerler 97. Daha da çıkacak mı? Hatta bazı çekirdeklerde 98-100 dereceye ulaşmış durumdayız. Bakın üst kısımda görüyorsunuz. Bu işlemciye istersen özel sıvı soğutma yap. Kesinlikle komut setleri aktifken strese soktuğunuz zaman 100 derecenin altına düşüremiyorsunuz. Rakipleriyle kıyasladığım zamansa şahsen en son Corsair'in bir tane sıvı soğutmasını incelemiştim ekranlı modellerinden. Onda da 12900K ile aynı değerleri almıştık. Yani ağım şahım farklar yok. Bak tüm testleri şu an kapattım. Fanlardan 1 gram ses çıkmıyor. O kadar sessiz bir fan yapmışlar ki bu sefer. Yani birleşik kanat yapısına sahip fanlarda sessizlik ön plana çıkmış durumda. Şuradan ben yazılımı açacağım. Zaten yazılıma Çoğunuz alışkınsınız. Bu yazılımın adı Cooler Master Master Plus arkadaşlar. Yazılımı açtığınızda sizlere bir güncelleme soruyor. O güncellemeleri muhakkak öncesinde yapın. Kontrolcüsü için bu önem arz ediyor. Hatta efektler arasında birkaç geçiş yapayım, canlı olarak görün. Spectrum'da sıralı bir şekilde hepsi gökkuşağı modunda çalışıyor. Mesela sabite geldiğim zaman sabit bir renk tonuna dönüştü ve farklı renklerde dediğiniz gibi kendiniz ayarlamalar yapabilirsiniz. Tekrar yükleme diye bir efekt var. Mesela orada rastgele seçtiğim modu ve farklı renklerde tek piksel üzerinde dönüşlü bir yanıyor işte. Farklı farklı şeyler var arkadaşlar. Geri tepme diye bir efekt varmış. Yani bol bol efekt var. Hatta özelleştirme ekranı bulunuyor. Özelleştirmeye geldiğiniz zaman dilediğiniz gibi farklı özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Her bir LED piksele renk ataması gerçekleştirebiliyorsunuz. Şahsen sevdiğim nokta yani Cooler Master'ın şu Master Plus yazılımı evet çok sorunlu olabiliyor yer yer. Hatta hala devam eden en büyük sorun şu: program tam ekran olarak açılıyor ve küçültemiyorsunuz. Fakat efektleri çok hızlı bir şekilde algılıyor. Bu hoşuma gitti. Mesela Corsair'da bu sorun hala devam ediyor. Yani efekti giriyorsunuz, gelmesinde bir gecikme oluyor. Ama bak efekti tak diye seçtim, hemen öbürüne geçti. Alttakine geçtim. Efekt anında LED'lere yansıyor. Yani kontrolcüsü gecikmesiz bir şekilde görevini düzgün bir şekilde de hallediyor. Neyse, pl360 Flux soğutucunun performans değerlerini de gördüğünüz yazılımda sizlere gösterdim. Videoyu da burada artık sonlandırayım. Artık diyecek başka bir şey kalmadı. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.